Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü açılışımız Epson EcoTank L otuz iki elli bir yazıcı. Özelliklerine gelirsek tarayıcı, fotokopi, yazıcı, fotoğraf çıkartma, Wi-Fi, bütün her şeyi mevcut. dört tane bize tank sunuyor. Tankla birlikte sekiz bin yüz siyahta çekiyor. altı bin beş yüzde renkli de çekiyor. E, fotoğraf özelliğine gelince on on beş diye çekiyor. Şimdi açılışına geçelim. Bu arada yedek tanklar aldım. Lazım olur diye. Tekrardan bir daha uğraşmayalım. Sınıfının en iyisi yazıcılarında. Fotoğraf baskısı gayet iyidir. Ondan yana sıkıntı yok. Burada kullanım kılavuzları ve C D'si çıkıyor. Artık C D'ye gerek yok biliyorsunuz. Tanklar burada. Bir tane de yedek vermişler siyah fazladan. Epson'a teşekkür ederiz bu arada. Şöyle. Burada kablomuz standart. Kutumuzu aşağı alalım. Cihazımız öyle çok fazla büyük değil. Fazlasıyla da herkesin işini görür. Böyle. Cihazımız bu. Bantlarını açmak zorundasınız. Yoksa sıkıntı çıkarabilir. Burada tepsisini nasıl yerleştireceğiniz her şeyi burada mevcut. Gördüğünüz gibi. Yapmamız gerekiyor. Verim alamaz. Burası kağıt tepsisi. Eğer aklınıza bir şey takılırsa yorumlarda yazmayı unutmayın. İsterseniz tankları da koyalım teker teker. Burada hepsini açıyorsunuz. Açtıktan sonra bunların yerleri var zaten biliyorsunuz. Bunları yerleştirmeniz gerekiyor. Şöyle tek tek çıkıyorlar buraya. Bunlar bu arada özel tanklardır bunlara. Böyle kapağını açıyorsunuz. Açtıktan sonra burada yer var. Buraya oturtturuyorsunuz. Ondan sonra otomatik kendisi dolduruyor. Dolumu da basit zaten. Herkes yapabilir. Bu şekilde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere Epson L otuz iki elli birin fotoğraf bastırma kalitesini göstereceğim size. Buyurun beraber geçelim.
Hem de bu arada uygulamadan göstereceğim size. Daha iyi olur diye. Evet, şu anda fotoğraf yazdırı geliyorum. Kameralardan herhangi bir tanesini seçiyorum. Seçtim. İleri diyorum. Burada bütün fotoğraf karesini her türlü ayarlayabiliyorsunuz. Ayarladığınız takdirde size burada ayar yapıyorsunuz. Bakın on çarpı on beş centimetre dört çarpı altı inçlik bir bir şey sunuyor size. Yazdırıyorum şu anda. Evet. Bakın şu anda geliyor. Kağıdımız. Evet, kağıdımızı aldı şu anda. Şu anda yazdı. Kaliteyi birlikte beraber görelim. Bu arada yaklaşık bir fotoğraf basma kalitesi neredeyse hemen hemen otuz ila kırk saniye arasında sürüyor. Sadece bir fotoğraf baskısı. Bu da çok güzel bir şey. Yani istediğiniz fotoğrafları basabiliyorsunuz. A dört basabiliyorsunuz. Vesikalık çekebiliyorsunuz. Ayrıyetten, e, normal fotoğraf kalitesi. Her şekilde bir fotoğraf çekebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim ben size. Şu anda basıyor. Valla ben çok memnunum. Kartuşları da burada bakın. Ya yaklaşık neredeyse yüz elli iki yüz fotoğraf bastık. Hala tam da yarıya gelmedi şu anda. Bakın şu anda çıkıyor fotoğraf. Gördüğünüz gibi. Hiçbir ayar yapmadım. Kendisi otomatik, kendisi yapıyor her şeyi. Evet. Evet, fotoğrafımız bitti. Şu anda gördüğünüz gibi kalite budur. Kanalımı izlemeyi unutmayın. Hayırlı günler, görüşmek üzere.